Arkadaşlar, bugün resim defterimdeki resimlere bakacağız. İnşallah utanç verici bir şey yoktur. Şimdi açalım. Açılmıyor ya. Neyse. Ama bir de güzel resim çiziyorum ben. Bakın arkadaşlar. Birinci resmim böyle bir şey. Şimdi kardeşim bunu yapmış. Bu ne yani? Ben de anlamadım. Anlayan varsa yorumları yazsın. İkinci resme geçeyim. İkinci resmim de böyle dövüşçü gibi bir şey çizdim. Sonra da böyle okula giden bir tane çocuk. Bakalım. Şimdi ay, gidiyor bu da hep. Neyse. Burada da bir tane el kalp tutuyor. Şu bileklik için çok zaman harcadım ya. Bileklik çok zordu. Buraya da kardeşim babaanne yazmış. Burada da 3 boyutlu bir resim çizmeye çalıştım. Sizce güzel olmuş mu? Ben pek beğenmedim bence. Bir de hep elim siyah olduğu için her yerde de siyahlık izleri var. Burada da bir tane <laughs> çocuk çizdim ama saçları biraz komik bence. Burada da evimizde bir tane tablo vardı. Onu çizmeye çalıştım. Böyle meyveler falan vardı. Şu kenarda da nasıl yani nasıl, böyle boyaların rengini baktım, nasıl bir rengi. Tam görünemiyordu. Neyse arkadaşlar, like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.